Ahtapotların ilginç ve büyüleyici özelliklerini öğrenince şaşırabilirsiniz. İşte onlar: ahtapotların üç kalbi vardır. İkisi solungaçlara kan pompalar. Üçüncüsü ise kanı vücuda dağıtır. Yüzdükleri zaman vücuda kan pompalayan kalp durur. Bu yüzden yüzmek ahtapotlar için yorucudur. Ve kanlarının rengi bizimkinin aksine kırmızı değil, mavidir. Deniz canlılarını kandırabilecek ve içinde bulundukları kavanozu açabilecek kadar zeki hayvandırlar. Beyinlerinin büyük kısmı kollarında bulunur ve her kolu bağımsız çalışabilir. Derisinde bulunan özel hücreler sayesinde anında rengini değiştirip kamufle olabilir. Tehdit altında iken mürekkep püskürtürler. Genellikle 1 ya da 2 sene hayatta kalırlar. Sadece bazı türleri 4 sene boyunca hayatta kalır. Vücutları yumuşak olduğu için küçük çatlaklardan bile kaçabilirler. İşte ahtapotun inanılmaz özellikleri. Videoyu yararlı bulduysanız daha fazla video için abone olup like atabilirsiniz.